Reis!
Güzelimiz dönmüş. <laughs> Kendine yaraşır biçimde apansız, habersiz.
Nasılsın reis?
Şimdi daha iyiyim. Sensiz burası bir çöldü. Otur bakayım şöyle. <laughs> Neredeydin bu zamana kadar?
Emriniz Sibel Hanım.
E, önce konuğumuza baksaydınız. Buyurun, rahattır.
Ne emredersiniz?
Rakı.
Baş üstüne.
Rakı içenleri sevmezdin. Yeni sevgilin kural dışı mı? Hmm.
Sevgilisi değilim beyefendi.
Ben de beyefendi değilim. Reis. Hmm.
Buyurun.
Kim bu?
Sert bir kaya her an çizmeye kanatmaya hazır.
Sen bana bakma Emi. Ben her zaman böyle değilim ha. Haftada birdir benim avanaklığım. Ve bakışlarımdaki bulanıklık. Sensiz oldukça.
Şiiri seviyor musunuz?
Çok. Yazarım da. Yaşamdan yana olan ve yaşamı daha güzelleştiren her şeyi severim ben.
Islak asfalttan faytonlar geçer ard arda. Faytonlarda güzel kadınlar.
Hep dokunur bana bunal sesleri. Sen bana bakma Emi.
Alanda bir saat var. Bilmezsin. Senin saatin yok. Benim var. Senin bileklerin ince. Benimkiler kalın. Ufacık ellerini okşarım. Ufacık ellerini. Sen bana bakma Emi.
Sarhoşum ben.
Hı. Ben de.
Delilikler yapmaya var mısın? Dalgalı bir denizde koşalım.
Belki yağmur yağacak.
Her zaman bir yerlerde güneş vardır.
Hı hı. Bir umut gibi.
İşte dünyanın en güzel güneşi bence. Bir şeyin şerefine olmalı.
Yaşanası bir dünyanın diyelim.
Bu çok genel. Bizimle ilgili olsun.
Batan güneşin şerefine diyelim.
Başlayan bir aşkın şerefine.
Uyu artık. Geç oldu.
Babamı çok özledim anne. Acaba ne zaman dönecek?
Yakında.
Sana bir şey söylesem inanır mısın? Ben bütün dünyayı gezdim. Türkiye gibisini görmedim.
Sen bütün dünyayı gezmişsin. Ben Türkiye'yi gezdim. Hem de karış karış. Dünyanın en güzel fındığını yetiştiren, mavi ve yeşilden başka renk bilmeyen Karadeniz. Karın yumuşak bir yorgan gibi örttüğü doğu yaylalarını, Batman'da yerden fışkıran petrolü gördüm. Konya'da başakların yeşil bir deniz gibi dalgalandığı ovaları, Ege'de incirden akan balı.
Sen sahiden öğretmensin değil mi?
İlk görev yerim çok uzak bir kentti. Kışın tepede kar yağarken eteğinde yaz gülleri açardı. Benim yurdum güzeldir. İnsanları gibi sevilesidir. Uğrunda ölünesidir.
Seni seviyorum.
Sarhoşsun sen.
Olabilir ama ne dediğimi biliyorum ve tekrar ediyorum işte. Seni seviyorum.
Aldanıyorsun güzel kız. Sevgi, sevgi bu denli çabuk ve nedensiz oluşmaz. Bir heves seninki. Bir oyun.